NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in görev süresinin on yılın ardından bir Ekim'de sona ermesi planlanırken yerine gelecek isim de merak konusuydu. NATO Genel Sekreterliğine aday olan Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in adaylıktan çekildiği açıklandı. Romanya Yüksek Savunma Konseyi'nden yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Iohannis, NATO Genel Sekreterliği adaylığından çekildiğini geçtiğimiz haftanın sonunda NATO müttefiklerine bildirdi denildi. Konsey, NATO Genel Sekreterliği için Hollanda Başbakanı Mark Rutte'yi destekleyeceğini belirtti. NATO'da Genel Sekreter oy çokluğuyla değil, oy birliğiyle seçiliyor. NATO Genel Sekreteri olabilmek için NATO üyesi tüm ülkelerin oyunu almak gerekiyor. Hollanda Başbakanı Mark Rutte destek turu kapsamında yaptığı ülke ziyaretlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yirmi altı Nisan'da İstanbul'da görüşmüştü. Bu görüşmeden hemen sonra yirmi dokuz Nisan'da Türkiye, NATO Genel Sekreterliği için aday olan Rutte'yi desteklediğini ittifak üyelerine bildirmişti.